Biz e, Filistin konusunda duyarlıyız, oldukça duyarlıyız. Ya bütün e, müsabakalarımızda zulme karşı duyarlıyız aslında. E, zulüm ortadan kalksın, insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin. E, huzurlu ve mutlu bir dünya olsun. Türk milleti olarak, millet olarak, devlet olarak biz bunun öncülüğünü zaten yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde bu mücadele dünyada veriliyor. Bu yılda biliyorsunuz e, Filistin'de şu ana kadar otuz bine yakın insan şehit edildi. Bunların on binden fazlası çocuk ve bugün burada bu bölümümüzde, müsabakamızın bu bölümü Minikler ve Yıldızlar Türkiye Şampiyonası. Biz burada vurgu yapacağız. iki bin yirmi dördün ilk sabahında Galata Köprüsü'nde İstanbul'da Nehirden Denize Özgür Filistin adıyla TÜGVA'nın öncülüğünde, Türkiye Gençlik Vakfı'nın öncülüğünde yapıldı. Biz de oradaydık ve bu eylemler devam ediyor. Ee, biz diliyoruz ki inşallah Filistin bu yıl kurtulur. Yaşasın Türkiye, yaşasın Filistin. Bu şampiyonaya biz yaklaşık dört bin e, sporcumuz e, katıldı, katılacak. Büyük bir şampiyona. Biz bunun vurgusunu da bu şekilde yapacağız. E, Wushu Kung Fu sporu dünyanın en güzel, en faydalı sporu, en çok sevilen, en çok yapılan, beş bin yıllık tarihi olan bir e, spor. Ama bizim sporcularımız aynı zamanda çok duyarlı. Çünkü Wushu sporu bedensel, zihinsel ve ruhsal gelişimi en iyi sağlayan spor. En iyi ruha, en iyi zihne, en iyi akla sahip olan sporcular, insanlar burada.
Platformda oynanan sabah seansının seremoniden önce son maçlarıdır.
Turnuvamız Wushu, Türkiye Wushu Kung Fu Federasyonu'nun iki bin yirmi dört faaliyet programında yer alan Türkiye Şampiyonası. Taolu, Minik Yıldız, Genç, Büyük kategorilerimiz var. Dört kategoriden oluşan Türkiye Şampiyonası'nı yapıyoruz Yalova ilinde. Yalova ili Çınarcık ilçesinde spor salonunda bu müsabakayı gerçekleştiriyoruz. Ee, müsabakamıza yaklaşık dört bin sporcu katılmakta. Ee, her kategoride hemen hemen binin üzerinde sporcu müsabakaya katılmaktadır. İlk kategorimiz olan Taolu kategorisini nihayet bitirmiş e, bulunmaktayız. Şu anda minik genç kategorisi, minik yıldız kategorisi e, devam etmektedir. Bugün birinci gün, üç gün sürecek kategorimiz e, minik yıldız kategorisidir. E, müsabakada yaklaşık e, kırk hakem e, her kategoride görev almaktadır. Onun dışında e, yönetici ve antrenörlerimiz doksan üzerinde antrenörümüz görev almaktadır. Sayın Federasyon Başkanımız e, Abdurrahman Akyüz Bey'in e, katılımlarıyla gerçekleştiriyoruz. Müsabakanın e, gördüğünüz her karesinde onun emeği vardır. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyonu planladığı için. Biz de Merkez Hakem Kurulu olarak, hakemler olarak organizasyonun e, emek veren sporcuların adaletli bir şekilde bu organizasyondan ayrılması için e, elimizden geleni yapıyoruz. E, biz burada Türkiye'nin her yerinden katılan sporculara eşit şekilde hakların verilmesi için gereken mücadeleyi adaletli bir bi- biçimde yerine getirmeye çalışıyoruz.